ikimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz Göğe bakalım İnecek var deriz Otobüs durur ineriz Bu karanlık böyle iyi Aferin Tanrı'ya Herkes uyusun İyi oluyor Hoşlanıyorum Hırsızlar, polisler, açlar, toklar Uyusun Herkes uyusun Bir seni uyutmam Bir de ben uyumam Herkes yokken biz oluruz biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum bu senin eski zaman gözlerin Yalnız gibi, ağaçlar gibi Sularım ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor Seni aldım bu sunsurlu yere getirdim Sayısız penceren vardı bir bir kapattın Bana dönesin diye bir bir kapattın Şimdi otobüs gelir, biner gideriz dönmeyeceğimiz bir yer ve başka türlüsü güç. Bir ellerin bir ellerin yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım. Çok teşekkürler. benden Deniz Fırat